Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Muhteşem bir manzaraya sahip. Her zaman başlıkta yazıyorum Leb-i Derya. Lebi Derya'nın anlamını da biliyorum. Denize sıfır demek ama ben manzara açısından yine bu kelimeyi kullanacağım. Muhteşem bir deniz manzaralı 300 metrekare arsa içerisinde 3+1 müstakil, geniş bahçeli, havuzlu, lüks bir villa tanıtmaya geldim. 5 milyon 500 bin TL'den başlıyor. Toplamda 6 adet villamız var burada. Arka taraftakiler 5+1, ön taraftaki 3 tane de 3+1 olarak oda sayısı ayarlanmış. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Ön tarafta bir havuzumuz var. Artık bahçe doldurulacak, çimlendirilecek, yeşillendirilecek. Eksikler de bitmeye başladı. Tabii kapı pencereler takıldı. İçerisi komple neredeyse bitmek üzere. Biz de geldik tekrar tanıtalım dedik. Manzara mükemmel. Ön tarafımız, şurayı gösterelim. Ön tarafımız park alanı. Hiçbir zaman önümüz kapanmıyor. Etrafımızda zaten villa inşaatları mevcut. Drone görüntülerinde de göreceksiniz. Yukarı taraflarda da yine yaz kış oturan siteler var, evler var. Ama en iyi konumda bu 3 tanesi. Gerçekten mükemmel bir konumda bu ön taraftaki 3. Özellikle aşağıdaki köşe harika bir manzarası var. Zaten hepsi deniz görüyor ama bunların önü hiçbir zaman kapanmıyor. Arkadakiler de 5+1 dediğim gibi hepsi birbirinden izole, hepsi birbirinden ayrı. Hepsinin de kendine ait araç girişi var, kendine ait havuzları mevcut. Ortalama 20-25 metrekare, hatta 30 metreye yakın bir havuz alanı mevcut. Ki havuzda bittikten sonra havuzdan denizi göreceksiniz. Manzara gerçekten mükemmel. Harika bir Akbük koy manzarası var önünüzde. Komple koyu her tarafını görebiliyorsunuz. Buradan Yeşiltepe'ye kadar, hatta TOKİ konutlarına kadar görebildiğiniz bir görüş açınız var. Evin konumu çok güzel, yeri çok güzel, bahçe alanı da çok geniş. Havuzdan sonraki size kalan bahçe alanı oldukça fazla. Tabi burası yeşillendiğinde daha da güzel duracak. Buraya güzel bir oturma alanı yapılabilir ki harika olur. Bir kamelya tarzında. Çünkü manzaranız hiçbir zaman kapanmıyor. 3 adet odamız var. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu. Şimdi detaylarına bakacağız. Sen giriş kısmından gel istersen, orayı da göstermiş olalım. Tabi giriş kısmı böyle biraz dağınık. Eşyaları falan koymuşlar ama böyle bir girişimiz var. Üst taraf saçak oluşturulmuş. Bunlar kalkacak. Bunların tamamı kalkacak. Aynalı güzel bir kapımız var burada. Girer girmez zaten salon mutfağı açılıyor ama mutfak kısmı köşede kaldığı için tamamen izole bir hale gelmiş. Kapatamadım. Açtık, kapatamadım. O araya sıkıştı. Birazdan kapatırız. Şimdi güzel bir salonumuz var. Salona girmeden önce merdiven altında bir lavabomuz var.
Burada zaten seramikleri görüyorsunuz. Gayet güzel bir seramik kullanılmış. Vitra gömme rezervuarlar takılacak. ECA marka musluklar takılacak. Televizyon ünitesi olarak burası düşünülmüş. Üst tarafında bir klima tesisat alanı mevcut. İstenirse kapı girişiyle tamamen ayırayım derseniz buraya o ahşap dikey kolon tarzında küçük sütunlardan yapılabilir. 4-5 tane ya da fonksiyonel bir kitaplık konulabilir. Çok da güzel olacaktır. Manzarası, salonu harika. Her köşesinden denizi görebiliyorsunuz. Ayrıca burada farklı olarak da kül renginde, bunlar kül rengi, antresit değil, biraz daha pahalı diğerlerinden. Kül renginde hem panjurlar hem de doğramalar yapıldı ki onlar da çok daha güzel duruyor. Spot aydınlatmalarımız var. Tavan yüksekliği 2.85'in üzerinde. Şuradan bir daha gösterir misin ön tarafı? Yine ön tarafa tabii ki bir bahçe teras alanı gelecek. İstenirse orası da kış bahçesi olarak kapatılabilir. Muhteşem bir manzarası var. Özellikle zeminden de yukarıdan da her yerden denizi görebiliyorsunuz. Şimdi mutfak alanımız burası. Lake mutfaklarımız var. Mutfak dolaplarımız var. Araya da füme cam gelecek. İstenirse seramik de yapılabilir. Kişiye bağlı artık istediğinizi yaptırabilirsiniz. Gayet güzel bir mutfak alanımız var. L şeklinde döndüğü için biraz da geniş kalıyor. Artı salondan da tamamen bağımsız oluyor. Gayet güzel. Bir aya kadar, büyük ihtimal bir aya kadar diyelim ya da 20-25 günde desek aslında yanlış bir tarih vermemiş oluruz. Tamamıyla bitmiş olacak. Artık bir şey kalmadı. Bahçe düzenlemesi yapılıp havuz yapılıp ufak tefek detaylar yapılacak. Ardından hiçbir şey kalmıyor. Merdivenler geniş. Buraya tabii ki bir koruma gelecek. Korkuluk gelecek. Üst katta 3 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Çatıya çıkış için de buradaki kapağı kullanacaksınız. Çıkar çıkmaz güzel bir koridor var. Hemen sağ tarafta ilk odamız mevcut. Burasını çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. 15 metrekare civarında bir oda. Yatak başlığı, karşıya televizyon rahatlıkla konulabilir. İki tane 1+1 yatak da, 1+1 diyorum bak kafa nereye gitti. İki tane tekli yatak da konulabilir. Artık ev tanıtmaktan gece uykumda konuşuyormuşum. Düşünün artık uykumda insanlar farklı farklı şeyler sayıklar uykusunda. Ben uykumda 2+1, 3+1 daire diye sayıklıyormuşum. Özellikle hasta olduğum zamanlarda bunu çok yapıyormuşum. Tabii komik bir şey. Çok komik bir şey. İnsanların başka hobileri olur ya da işte hani nasıl diyelim, Kemal Sunal'ın bir film var ya. İzledin mi sen onu? Atla Gel Şaban mıydı? Değil mi? Orada at isimleri sayıklıyordu. Biz de ev isimleri sayıklıyoruz.
Devamında hemen çaprazında genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada iki farklı seramik kullanılmış. Tabi klozetin yeri, lavabonun yeri, duşakabinin yeri zaten belirtilmiş. Burada da bir klozet yerimiz var. Gayet geniş. Laminat görünümlü seramik yapılmış duşakabin alanı için. Gayet de güzel durmuş. ECA marka dedik gelecek malzemeler. Kaliteli malzemeler. Burada da ortalama 14-15 metrekare boyutunda kare bir odamız var ki buradan bile şu manzarayı görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara gerçekten. Her yerden denizi görüyorsunuz. Didim'de ev almanın zaten en büyük olayı denizi görmesi. Sonuçta denizi görmüyorsa ev almak biraz daha böyle sanki Çorum'da, Ankara'da ev alıyormuşsunuz gibi bir olaya dönüyor. Eğer deniz görmesin diyorsanız Söke'den de alabilirsiniz. Daha uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Ama Didim'deyseniz bahçeniz geniş olsun, balkonunuz geniş olsun, özellikle yazlık konusunda kesinlikle deniz görmeli. Güzel bir oda. Şimdi son olarak da ebeveyn banyolu odamız var. Burası da ortalama 17 metrekare civarında bir oda. Geniş bir oda, kullanışlı bir oda. Yatak böyle geliyor. Dolabı buraya koyabilirsiniz. Ebeveyn banyosu da burada. Çok güzel olmuş. Ebeveyn banyosundan bile deniz gözüküyor. Tabi bu duvar böyle aşağı kadar inseydi cam daha güzel olabilirdi. Yapılır mıydı? Yapılabilirdi. Ama dıştan görünüşü çok da güzel olmazdı. Böyle yapmışlar. Gayet güzel ki zaten yataktan kafanızı kaldırdığınız anda yatak buraya geliyor. Yataktan kafanızı kaldırdığınız anda karşıda muhteşem bir manzara göreceksiniz. Yatak tam olarak orada. Şimdi kamerayı biraz daha aşağı çek. Böyle tam yatış pozisyonunu alalım değil mi? Tam buraya gel. Bak buraya gel. Tam böyle yataktan kafanı kaldırdığını düşün. Manzara bu. Tabii sen çok aşağıdasın. Tamam öyle. Tam öyle. Muhteşem bir manzara var. Balkondan efsane gözüküyor. Şimdi anlatacağım size. Aşağıda villalar yapılıyor. Şöyle yan tarafları da bir göster istersen. Çatılar beyaz kiremit ki bunlar da diğerlerinden çok çok pahalı bir ürün. Etrafımızda zaten villalar var. Yapılmakta olan var, yapılacak olanlar var. Aşağı tarafta bir sahil yolu var arkadaşlar. Tabi bu yoldan da gelebiliyorsunuz ama şuradaki yoldan çok güzel böyle İstanbul'un bir semti vardı. Unuttum şu anda, öyle sahilden bir yol geçiyordu. O tarz bir yolumuz var. Tabii o yol daha da genişleyecek, yapılacak. Aşağıda da villalar yapılıyor. Her tarafa villa yapılıyor. Ama en güzel konum bence bu. Çünkü ön tarafımızın kapanmaz olması artı bir puan bu ev için. Korkuluklar geldiğinde, tabii ki bahçe düzenlemesi bittiğinde daha şık bir evle karşılaşacaksınız ki bittikten sonra fiyatları değişir mi? Bunun için bir şey diyemiyorum. Çünkü zamlar geldikçe fiyatlar da artmaya başladı biraz daha, değil mi?
Tabi böyle birkaç tane uygun yer giriyoruz da fiyat düştü başlığı altında. Bunlar hani takastan gelenler, paraya çevirmek isteyenler, bir şekilde satmaya çalışan insanlar. Ama genel olarak yeni yapılan yerlerde fiyatlar çok düşmüyor. Hatta artıyor da denilebilir. Fırsatları değerlendirin. Çünkü önümüzdeki yaza artık böyle bir ev almak hayal bile olabilir. Çünkü çok yüksek fiyatlar istenilecektir. Buna eminim. Güzel bir yer. Manzarası özellikle harika bir yer. Şu mavi ile turkuaz gibi bir renk var ya, denizin o temizliğini gösteren o manzaraya bayılıyorum. Hem yeşili görüyorsunuz hem karşı denizi görüyorsunuz ki muhteşem bir manzara. En güzel konumda en güzel manzaraya sahip olacaksın. Sessiz sakin olması da büyük bir avantaj ki çevrede ses gürültü yok. Bak, ses duyuyor musun? Sadece kuş sesleri var. Tabii mikrofondan bu size gelmiyor ama muhteşem bir yer. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenirseniz de bize destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yer çok güzel. Bakmak isterseniz de alttaki numaralardan istediğiniz zaman arayabilirsiniz.